Nilgün Belgün genç meslektaşlarına neden ateş püskürdü? Aytaç Şaşmaz evliliğe yeşil ışık mı yaktı? Emre Altuğ'un ani imaj değişikliğinin sebebi ne? Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Etiler Beyoğlu Nişantaşı hattında ilk olarak Nilgün Belgün'leyiz. Gündeminde tiyatro aşkı var.
Tiyatro bir prestijdir. Onun için her oyuncunun yapması gerekir ama er meydanıdır. Herkes de tiyatro yapamaz.
Yeni nesil oyuncular da şu sıra pek merak sardı tiyatroya. Resmen tiyatro sahneleri altın çağını yaşıyor. Genç oyuncular para aşkıyla mı yoksa tiyatro aşkıyla mı sahnede acaba?
Yeni nesil oyuncular diziden kazanıyorlar. Tiyatrodan da tabii keyif yapmak için, prestij yapmak için oynuyorlar.
Tiyatroda para yok diyorsunuz yani.
48 senedir tiyatro oyuncusuyum. Ben şimdi daha rahat kazanıyor olabilirim ama yeni nesil için tiyatro daha çok geçinilecek bir yer değil.
Hazır yakalamışken yılların tiyatrocusundan zamane gençleri arasındaki favori isimlerini öğrenelim.
Son dönemde çok sevdiğim ki yeni nesil değil artık o, Demet Evgar benim hep bir numaramdır. Melisa Sözen bir numaramdır. Farah Zeynep Abdullah bir numaramdır. Onlar bir bir giderler.
Her zaman dobra, her zaman düşündüğünü çekinmeden söyleyen Nilgün Belgün'le şimdiki konumuz magazini aylardır sarsan şu mesele.
Kolay mı ya öyle kadın karalamak? Hayatlarıyla oynanmak. Kaç tane çocuk mahvoldu? Sadece 4 mü sanıyorsunuz? Az kaldı, az, az kaldı.
Duygu Nebioğlu, Metin Akpınar'ın seneler sonra ortaya çıkan ikiz kızlarından biri. Yine aynı Duygu Nebioğlu'nun diğer kardeşlerinin de babalarının başka başka ünlüler olduğunu iddia etmesiyle ortalık fena halde karışmıştı.
Birinci bölümü de geçtik. İkinci bölüm geliyor. İkinci bölüm geliyor.
Duygu Nebioğlu'nun annesinin seneler önce Yeşilçam filmlerinde figüran olarak yer alması ve sonrasında da ünlü isimlerle yaşadığı iddiaların ardından Belgün'den çok konuşulacak açıklamalar geldi.
Bir ünlüler kervanına binmiş gidiyor kadın yani. Bu biraz tuhaf değil mi sizce? Yani biraz tuhaf. Şimdi tamam kadınım ama burada da kadını koruyamayacağım yani. Her önüne gelenden de çocuk yapılmaz yani. İnsan evli olduğu adamdan çocuk yaparken düşünüyor. Belli yani gidişat gösteriyor bize hayatı. Yani ilk önce bu Yeşilçam'dan başlamış, filmlerde oynamış. Hani yönetmenin ilgisini çekmiş mi çekmemiş mi bilemedim. Ondan sonra aktörlerle birlikte olmuş. Yani kadın belki de ünlü olmak istemiş, olamamış. Ama bu çocuk yapma meselesi yani bu beni çok şaşırttı. Kızların durumuna çok üzülüyorum ama o anneyi de kızların biraz sorgulaması gerekiyor.
Duayen gazeteci Uğur Dündar'ın adli tıp raporlarıyla hakkındaki babalık iddialarını çürütmesine rağmen Hala üzerine gidilmesinden de rahatsız Nilgün Belgün.
Ay, Uğur Bey'e bayılıyorum, o kadar seviyorum ki tabii ki zamanında hepimiz çapkınlık yaptık diyor adam yani. Ama böyle bir şey yok diyor yani, bu kadını tanıyan yok. Arkadaşıma sordum, o da tanımıyor diyor.
Metin Akpınar için kızlarının yaptığı açıklamaları da tasvip etmiyor usta tiyatrocu.
Ben Metin Akpınar'ın tabii ki tarafını tuttum yani. O erkektir dedim, olmuş bir şey dedim ama zaten adam kabul etti dedim. Şimdi adam da kabul etti yani.
Ve kendisinden de bir örnek veriyor.
Benim ilk eşim Abdullah Şahin o döneme rastlıyor. O da çapkınca bir adamcağızdı. Ben de oyluma geçen gün dedim ki oylum ister misin hepimiz Müge'ye çıkalım. <laughs> Birinden de Abdullah çıksın dedim. Ben tabii şu anda eşi olmadığım için ama eşleri olan insanlar buna gülmez yani.
Nişantaşı sokaklarında bir yakışıklıylayız şimdi de. Aytaç Şaşmaz.
Gelin ıslanmayalım, gelin şöyle geçelim. Gelin.
Bir süredir ortalarda görünmeyen yakışıklı kayıp günleri anlatıyor.
Dil eğitimine gittim. Biraz da benim için bir tatil dönemi oldu. Dinlendiğim bir dönem oldu. Vallahi rehabilitasyon dönemi <laughs> diyebilirim kendim için. Çok güzel geçti. Çok keyifliydi. 1,5 aya yakın kaldım.
Genç, yakışıklı, popüler ve de bekar. Londra'da yalnız mıydı? Yok muydu yanında bir gözleri ahu?
Kalbim boş. Kalbim boş. Bazen bazı süreçler olur. Böyle sessizsindir, sakinsindir. Öyle bir dönemdeyim.
Ne demek sessiz dönemdeyim? Aşka küs mü? Kalp kapıları kapalı mı? Biri kalbini mi kırdı yoksa?
Asla kapalı değiliz, asla kapalı değiliz. O biraz hayırlısı durumu bendeki yani. Evet, karşıma biri çıkarsa, denk geleceğim biri olursa enerjimi tutacağı, hayaller kurabileceğim, iyi hissedeceğim, bana iyi gelecek, benim de ona iyi geleceğim. Umarım öyle bir ilişkim olur ileride, bilmiyorum yani.
Ayşegül Yıldız, İbrahim Tatlıses'e yeniden şarkılar söyleten kadın. İbrahim Tatlıses'in kızının annesi bir dönem fırtınalı bir aşk yaşadığı ve hala da imparatoru tanıyanların son 20 yılda tek bir kadını sevdi, o da Ayşegül'dü dedikleri kadın. İbrahim Tatlıses'ten ayrıldıktan sonra kızıyla Bursa'da kendine has küçük bir dünya kurup orada yaşayan Ayşegül Yıldız, nadir geldiği İstanbul'da Nişantaşı'nda. Biraz kayıp günlerini konuşmak, dertleşmek istiyor magazinciler ama pek telaşlı hanımefendi Emre Altuğ. O da şu sıralar Nişantaşı sokaklarının müdavimi. Yeni çekeceği klip için kostüm alışverişinde.
Yeni klip için toplantı yaptık. Ondan sonra Perşembe günü klip çekeceğiz inşallah. Nasıl bir klip olacak? Güzel, romantik, eğlenceli bir klip olacak.
Bomba bir şarkı geliyor diyerek altını çiziyor sürprizin.
Bu şarkı özellikle Bütün yazı alıp götürecek bence.
Biraz daha tüyo verse, nasıl bir şarkı? Biraz mırıldansa, klibi anlatsa, sözlerini kulağımıza fısıldasa falan.
Haber atlatmış olursun. Bu sefer bana kızar bu sefer. Abi biz burada evet uğraşıyoruz uğraşıyoruz, sen orada pıt diye hemen söylemişsin diye.
Belli ki bu konuda ketum. O zaman biraz magazinel polemiklere çekelim kendisini. Türkücü İzzet Yıldızhan'ın kadın popçuların dekoltelerinin toplumu rahatsız ettiğine dair yaptığı açıklamaları acaba Emre Altuğ nasıl yorumlayacak?
İzzet Bey'in bir açıklaması oldu. İşte bu sahnelerde işte hani çok frikik veren, işte açık giyinen.
Ben vermiyorum. <laughs> Görüşmek üzere.
Bu arada bir de düzeltme yapmak istiyor Emre Altuğ. Geçtiğimiz hafta bir davette giydiği kıyafetin eteğe benzetilmesi rahatsız etmiş beyefendiyi.
Geçenlerde bir kıyafet giydim ben. Onu etek zannetmişler. Halbuki o çok bol bir şalvardı. Her isteyen her kıyafeti giyebilir özgürlüğüne ve hoşgörüsüne sahip olmalıyız.
Abi oje sürüyor, oje süren.
Oje süren erkek erkek değildir mi diyeceğiz yani?
Son olarak bir de dizideki partneri Gözde Kansu'yla münasebetlerini soralım.
Şimdilik güzel, her şey güzel.
Her şey gönlünüz.
Sağ ol canım, çok, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Bebek'teyiz. İlayda Alişan paraya sıkışmış bankamatik başında.
Oğulcan Bey'le beraber yapalım.
Tamam, öyle yaparız.
Öyle yapalım.
Parasını çekti, sevgilisi Oğulcan Engin'in yanına koştu. Çift kahve keyfi yaptı. Şimdi sohbet zamanı.
Nasıl gidiyor dizi?
İyi, çok güzel gidiyor. Son sezonumuz artık. Bu sezon bitireceğiz kısmetse.
Set ziyaretleri oluyor mu Oğulcan Bey?
Bir kere gittim.
Geldi. İki kere.
Yok, iki kere gittim pardon.
İki kere geldi.
Evet, iki kere.
Evet.
İlayda Alişan ve Oğulcan Engin çok fazla birlikte görülmüyorlar. Haliyle gazeteciler bu sempatik çifti yakalamışken sağlı sollu sorular gönderiyor.
Romantik midir kendisi?
<laughs>
Sana soruyorlar, bana sormuyorlar.
Romantik romantik.
Yaz ayları için planlar yapıldı mı?
Neresi uygunsa oraya gidiyoruz.
Evet, bakacağız.
Yani zamanımıza neresi uyarsa oraya gidiyoruz.
İlayda Alişan, Seda Sayan'ın müstakbel gelin adayı ve Seda Sayan'ın hafta içinde bir şarkısı çıktı. Seneler önce Hande Yener'le meşhur olan Acı Veriyor şarkısını Seda Sayan kendi tarzında okumuştu. Acaba oğlu Oğulcan Engin ve gelin adayı İlayda Alişan nasıl buldu bu performansı?
Sen
Keşke Hande ablayla beraber düet yapsalardı. Çok güzel ama. Bayıldım.